Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir kitap videosu tanıtımı yapacağım. Uzun zamandır kitap tanıtmıyorum. Bayağı birikti. Diğerlerini başka zaman tanıtacağım. Şimdi bu kadar kitabımı tanıtacağım. O zaman başlayalım. Bu sefer kitapları çok tanıtmayacağım. Sadece puanlayacağım. Evet. Gözlüklü Köpek arkadaşlar. Muzaffer Üzgü'den. Evet. Bunu kısaca anlatayım. Köpek üşümesin diye kıyafetler falan örüyorlar bu masalına. Ama böyle masal masal. Buna 10 üzerinden 9 veririm. Gelelim Yılın Babasına. Bu da Üzeyir Gündüz'ün kitabı arkadaşlar. Yılın Babası, buna 10 üzerinden 5 veririm. Bu kitabı çok sevmedim. Babamın Oyuncakları. Arkadaşlar, bu kitapların hepsi masal masal içerikleri. Babamın Oyuncakları. Buna da 10 üzerinden 9 veririm. Güzel kitap bu da. İki Ayaklı Kuzu. Bu da Üzeyir Gündüz'ün. Bir de bunu söylemeyi unuttum. Ekrem Güneş'inmiş arkadaşlar Babamın Oyuncakları kitabı. Bu İki Ayaklı Kuzu da Üzeyir Gündüz'ün. Bu da güzel kitap arkadaşlar. Burada arkada serileri yazıyor. Şeytan Taşı, Şirin Osman, Gurbet Kuşu falan filan. Evet, koyalım bunu da. Buna da 10 üzerinden 10 veririm. Bu kitabı çok sevdim. Ve Penguen Tiki'nin Özlemi. Melek Güngör'ün kitabı arkadaşlar. Şöyle. Bu kitabı da kısaca anlatayım. Penguen aslında bir çiftlikte yaşıyor. Onu diğerlerinin yerine gönderiyorlar. Bunu da çok sevdim. Buna da 10 üzerinden 10 veriyorum. Evet arkadaşlar, bu da Kiraz Kız'ın, Muzaffer Üzgün'ün kitabı. Bu Kiraz Kız'a da 10 üzerinden 6 veririm. Kitap videomuz bu kadar. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın.